Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi tepe noktası orijinde olan parabollerle ilgili mesela yine bir soru çözmek istiyorum son olarak. Amacım sadece o değil aslında. Anladık değil diyoruz ama hani e, sorular böyle direkt sormuyorlar. Mesela şöyle bir tane soru olsun. E, hem biraz fazla soru çözmek açısından. İşte vermiş burada bir şey. Şuradan. Bunu biraz daha yapalım. Kare yapacağım oraya göğe yani. Şöyle yapalım. Evet. Mesela şunu vermiş. Fx fonksiyon olarak vermiş. Burası da kare demiş. E, karenin, karenin e, ne olsun işte alanı, çevresi de diyebilirdik. Alanı ne olsun işte otuz altı birim kare. Buna göre demiş f üç ne eşittir? Böyle bir soru sorsun. Burada baktığımız zaman kareyi hani biraz önce söyledik zaten. Kenarlar eşittir. O zaman şuraya ben işte P dersem şu uzunluğa, bu uzunlukta nedir? P'dir. Bunu özellikle dikkat ediyorum ki sürekli aklınızda olsun. Yani şekille parabolün, şekille parabolün ortak noktası nedir? Kesim noktası. Bunları kendimiz yazdık ama bir baktık burada dik olduğundan, burada dik olduğundan otomatikman parabolün noktasının apsisi de P'ye, ordinatı da P oluyor. Onu gördük. O halde nedir? P virgül P e, fonksiyonumuzu sağlar. Şimdi şunun hani fonksiyon yok ortalıkta hocam. Parabole baktığın zaman tepe noktası orijinde olduğu için kendin kuracaksın. Diyeceksin ki o zaman bu ax karedir diye atlayacaksın. Onu demek istedim. Aslında vurgulamak istediğim oydu. E, noktası da P virgül P. E, biz e, alanının e, P kare eşittir otuz altı olduğunu görüyoruz. P kaç olur o zaman buradan? altı. Demek ki bu ikili altı virgül altı. Bu ne yapar? E, fonksiyonumuzu sağlar. O zaman y'si altı, x'i de altı. Buradan a otuz altı altıya böldük. bir bölü altı. Demek ki fonksiyonumuz bir bölü altı çarpı x kareymiş. Benden f üçü soruyor. X yerine ne yazarım? üç yazarsam o yüzden cevap üç bölü iki olarak gelir. Bu şekilde söylemek istedim. Yeterli bence şimdilik. Devam edelim. Parabol tepe noktası orijindeydi. Şimdi ikiye geçiyorum. İkincisi parabolün tepe noktası y ekseninde. Ekseninde. Tepe noktası y ekseninde. Bunu biraz ispatlı olarak götürmek istiyorum aslında. Şimdi ilk başta orijinde anlattık. Nitekim bu bir fonksiyondur. O yüzden bütün fonksiyon özelliklerini sağlamak zorundadır parabolün. Şimdi tepe noktası y ekseni üzerinde şöyle hayalden yaparsak şöyle bir parabolden bahsediyor.
Veya şu şekilde bir parabolden bahsediyor. Veya şu şekilde. Veya şu şekilde. Fark etmiyor. Tepe noktası nerede? Y ekseninde hepsinde. R'nin sıfır olduğunu görüyorsunuz. Şimdi biz normal e, fonksiyonlarda e, onu söyleyeceğim. Örneğin bir e, fonksiyon verdi. X küp artı altı x eksi bir. E, salladık yine. Sallıyorum yani bu aynı değil anlatmak için. Şöyle bir grafik olsun. Fx. Bu fonksiyona, bütün fonksiyonlara, bütün fonksiyonlara bir sayı eklerseniz, mesela buraya yedi eklediniz. Yani ne eklediniz? Fx'e. Şimdi fx y olduğu için eklediğiniz sayı da y anlamındadır. O zaman bir fonksiyona bir sayı eklediğinizde y'lere y eklendiği için bütün y'ler, mesela buraya eksi dört, şurası on sa bütün y'ler yedi birim yukarı kalkar. Bu bütün fonksiyonlarda geçerlidir. O zaman fonksiyon yeni grafiği şöyle oluşur demelisiniz. Mesela şu sayı yedi birim kalktığı için üçe, mesela bu noktada yedi birimden on yediye gelir. Bütün y'ler. Fonksiyonu bozmadan kaldırırsınız. Yani bir sayı çıkarmış olsanız, mesela eksi beş çıkarsanız o zaman bu fonksiyonu eksi beş, beş birim aşağı bir öteleme yaparsınız. O yüzden bu şekilde fonksiyon olur. İşte burası beş birim eksi dokuza gelir gibi. Yani tabii bu kaçtı? ondu. beş birimden beşe gelir. Tam çizersek şöyle bir şey olur. Salla. Yani demek ki fonksiyonlara bir sayı sayı olarak ekleme çıkarmada fonksiyon y ekseni hizasında yukarı aşağı kayar. O zaman bizim fonksiyonumuzun, dikkat edin, bundan önce anlattığımız fonksiyonumuz orijinde olan şu parabolümüzdü. Yani bu ax kareydi y. O zaman bu tepe noktasını bozmadan yukarı ve aşağı doğru kaydırmış olarak e, görünüyor değil mi bunlar? Yani tepe noktası y ekseni üzerinde sürükleniyor anlamındadır. E, biraz önce anlattığımla birleştirdiğimde demek ki fonksiyona bir şey eklenmiş anlamındadır. Mesela burada dört ise o zaman bu fonksiyona dört birim ekleniyor demektir. Mesela şu maviye göre anlattığımızda mesela şu fonksiyon buraya çekildiğini düşünsek eksi altı ise demek ki fonksiyona eksi altı birim aşağı çekilmiş. O halde genelleme düşünürsek parabol olduğu için bizim y ekseni üzerinde olan orijinin haricinde, orijini zaten görüyoruz. Nitekim orijinde de genelleme yaptığında ax kare artı sıfır mantığı vardır orada. O zaman e, nedir bütün paraboller? Ax kare artı, hani fonksiyonumuz ax kare artı bx artı c olunca b'nin sıfır olduğu anlamına geliyor dikkat ederseniz. Yani ax kare artı c. Şu gözle bakarsak orijindeki parabole c birim öteleme yapılmış aşağı yukarı olarak. E, denklem olarak da nedir? Demek ki y ekseni üzerinde olanların genel hali e, ax kare artı c'dir. Şimdi bunu o zaman güzelce yapalım. Fonksiyonumuz şu şekilde ise Önceki grafiğimizi mesela ax kareyi ax kareyi nedir? C birim öteledik demektir. Yani bu fonksiyonumuzda ax kare artı c. Bunu aşağı çekmiş olsak o zaman grafik şu şekilde olacak. Yine ax kare artı c. Burada c'nin negatif olduğunu söylüyoruz tabii yani. Değil mi? Bir örnek yazalım birkaç tane bence bundan. Örneğin y eşittir x kare eksi dört dersek parabolün iki parça olarak görürse mesela x kareyi dört birim aşağı çekmiş. Ee, artık biraz hızlı ezberlemek lazım. Yani artık hızlı ezberlemek, ya hızlı bir şekilde tepe noktası orijin şeyde y ekseni üzerinde hocam tak diye götürmek lazım. Benim amacım o. Ee, nedir? İşte çünkü tip olarak b'si sıfır, x kare var ve c sayısı var. Yani tepe noktası eksi dörtte, kollar yukarı doğru. Peki <clears throat> şuralar köktür zaten. Ee, otomatikmen bunun köklerini bulurken ne yapacağız? Sıfır eşleyeceğiz. Buradan x eşittir ikiye, x eşittir eksi iki dedik. Yani dikkat ederseniz bu kökler de simetrik oluyor. Zaten iki derece denklemlerde b'nin sıfır olduğu durumlar simetrik kök diye söylemiştik. Otomatikmen işte bunun aslında yaşadığı yeri görüyoruz. Öyle diyebiliriz. Yani tepe noktası y ekseni üzerinde olan parabollermiş aslında simetrik köke sahip olanlar. Ee, bir tane de şuraya yapalım mesela. Yine y eşittir nesin? Eksi x kare artı dokuz parabol olsun. Tepe noktası yine y ekseni üzerinde. Kaçta? dokuzda. Direkt o zaman şuradaki sayıyı buraya yazı veriyoruz. Burada eksi dördü nasıl direkt tepe noktasına yazdık? Buraya da dokuz yazdık. Kolların aşağı doğru olduğunu görüyorsunuz ve salıveriyorsunuz gidiyor. Bunun yine köklerini bulursak sıfır eşitlediğimizde x üç ve eksi üç. Demek ki burada eksi üç, burada artı üç şeklinde söyleyebiliriz. Devam edelim. Yine bir iki örnek. Örneğin y eşittir örneğin iki x kare artı on olsun. Salladık. Nedir? Kollar yukarı doğru. Tepe noktası y ekseni üzerinde olduğunu nereden anlıyoruz? Tipine bakıyoruz artık. Baktık B sıfır. O zaman nerede? onda. Şuradaki sayıda direkt kollar yukarı doğru. Zaten dikkat edin x eksenini kesmediği için kökleri yok. Ee, bunu da sıfıra eşitlerseniz kökler olmadığında aynı şekilde görmüş olursunuz. Buradan ne geliyor? Eksi beş. Reel olarak hiçbir şeyin karesi ne olmaz? Eksi beş olmaz. Zaten grafikte de x eksenini kesmediği için kökü yok. Hem denklemden hem grafikten görmüş oluyoruz. Bir tane daha mesela ne olsun? Eksi beş x kare eksi iki şeklinde bir parabol. Kollar nereye doğru? Aşağı doğru. Tepe noktası y ekseni üzerinde. Eksi ikide ve kolları da aşağı salıverdik. Zaten kökünün olmadığını görürsünüz. Burada x kare eşittir eksi iki bölü beş çıkar sıfır eşitlerseniz. Kökünün olmadığını oradan da ne yaparsınız? Görmüş olursunuz. E, tepe noktası y ekseni üzerinde olan paraboller ax kare artı c. Neymiş? Ax kare artı c şeklinde unutmuyoruz. <clears throat> Soru çözelim aslında bir tane. İki tane. Mesela vermiş. <clears throat> Şu şekilde versin. İşte buraya K desin. Buraya eksi üç olsun. Ee, şu önemli. Mesela tepe noktası y ekseni üzerindedir diye ifadeyi yazması lazım aslında. Yani şimdi bazen ben rastladım. İsim vermiyorum kitaplarda. Biraz çizim olarak matbaa hatası yapmışlar. Mesela buraya yedi vermiş. Şimdi bakıyorum tepe noktası y ekseni üzerinde gibi görünüyor. Bu ne la? Bu ne? Bu ne alaka diyorsun. Yani bir eksi. Buraya üç olması lazım diyorsun. Tepe noktasına baksana orada. O yüzden bunu engellemek için, yani yanlış çizmiş, öğrenci yanlış anlamasın diye burada ifade etmelidir. Ya da bazı kitaplar mesela böyle bir çizgi çeker, yani onu görürsünüz. Aslında o bir yeterli değildir normalde. Tepe noktası y ekseni üzerinde olan bir fonksiyon şeklinde, parabol şeklinde ifade etmesi gerekiyor aslında açıkçası. E, o yüzden biz de ifade edelim. Tepe noktası y ekseninde olan, ekseninde olan fx eşittir. E, ne olsun? Ax kare artı a kare eksi dokuz x e, artı b eksi üç şeklinde verelim. Ee, ne sorsun burada? İşte şuraya da c diyelim. Buna göre a artı b artı c artı k nedir diye sorsun. Tanıtmak amaçlı bir soru açıkçası. Şimdi tepe noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre şuradaki sayı direkt k zaten e, nedir? En sondaki şu sayıdır. Yani onu görüyorsunuz. Bu k'dır. E, x olmaması gerekiyor. O zaman burası sıfırdır. Demek ki a kare eksi dokuz sıfır olması gerekir. Çünkü parabol ax kare artı b eksi üç halinde görünmelidir. Canım tepe noktası y ekseni üzerinde olduğunu söylüyor. O halde a buradan ne gelir? Ya üç ya da eksi üç. Şimdi üç mü eksi üç mü artık anladınız. Kollar aşağı doğru olduğu için ve a x karede de kullanıldığı için demek ki eksi üç olmalıdır. üç olmamalıdır. O zaman fonksiyonumuzu biraz daha şekillendirdik. Yani eksi üç kare b eksi üç şeklinde. Dedik ki bunlar kökler. Bu kök üç ise tepe noktası y eksi direkt burası artı üç diye kendiniz artık söylemelisiniz. C'de ne olur buradan? üç. Buradan neyi bulduk? A'yı eksi üç bulduk. Onları şöyle şey yapalım. E, fonksiyonun kökler çarpımından yine gidebiliriz. Yani bununla bunu çarpar. Buradan c bölü a yapabiliriz. Ya da noktayı götürür yerine yazarız. Y yerine sıfır, x yerine üç. E, üç yazarsak eksi yirmi yedi mi yapıyor? dokuz yirmi yedi artı b eksi üç. Buradan b'yi kaç bulduk? otuz. B eksi üçün k olduğunu biliyoruz zaten. O yüzden ne olur o da? yirmi yedi. Demek ki şurada yazan sayı da neymiş? yirmi yedi şeklinde hepsini ne yapıyorsunuz? Bulmuş olursunuz.
Evet. Aslında benzer bir soru çözmüştüm biraz önce. Yine çözeceğim. Devam ediyorum. <clears throat> Bununla ilgili şeyde, yani çeşitleri anlatmadan ondan o soruyu şimdi benzer olarak bir tane daha çözmek istiyorum açıkçası. Şöyle olsun. Tamam. Ee, burada da değişik olsun mesela. Bura kaç olsun? on altı. Burası da eksi dört. Tepe noktası y ekseni üzerinde. Ekseninde. Şurada bir üçgen vermek istiyorum. Tamam, şöyle. Ee, üçgen eşkenar olsun. Eşkenar. Eşkenar üçgenin alanı nedir diye soruyor. Eşkenar üçgenin alanı. Yani onu bulmuş olalım işte. En azından hani geometride bir faydamız olsun, ne diyeyim ya. Şimdi burada eşkenar üçgenin kenarlarının eşit olduğunu biliyorsunuz. Kısaca bilgi vereyim yine. Yani şunu buraya taşıdım. Şu eşkenarsa biliyorsunuz ki bu şu kenar işte e, ne, ne diyelim açıkçası işte M kadarsa burada M kadar, burada M kadar. E, bunlar eşit anlamında. E, ben genelde hani P kullanıyorum. Çok güzel oluyor. Yani uzak bir sayı oluyor. P. Ha, bu bazen P, M parametre diyor, karışabiliyor. O zaman bu P ise buradan şöyle yapılmış aslında, değil mi? Yani tam ortadan çekilmiş. Buralar iki eşit parça, dik, aynı zamanda açıortay. O zaman e, dikkat ederseniz şuranın uzunluğu P. Şimdi P dediğimiz zaman burası P bölü ikiye P bölü iki olacak ya. Rasyonel karıştırmamak için o zaman ben de iki P, iki P, iki P diye düşünüyorum. Ne olacak yani? O halde burası iki P ise o zaman şu uzunluk P kadar. Şimdi bu uzunluğun P olması otomatikmen şu noktanın apsisinin de P olması demektir. Çünkü bu uzunluk da P olacak. Ve fonksiyonun koordinatı da P olduğunu gösteriyor. Dikkat edin. Yani apsisi. Şimdi şurası, şurası dikkat edin. E, aynı zamanda para şeyin eşkenar üçgenin yüksekliğidir. Yani H'tır. H. Biz onu da buluruz. Onu bulduğumuz zaman şuraya yazacağımız sayıyı bulmuş oluyoruz. Nedir eşkenar üçgenin yüksekliği? A olarak genelde aklımıza kalmıştır. A kök üç bölü iki yüksekliği verir. Alan da, alan da A kare kök üç bölü ikidir. Buradaki A kenar uzunluğudur. Yani şuradaki iki P uzunluğu. O zaman yükseklik, yani şuradaki yükseklik kenar uzunluğu iki P iki P idi. Nedir? iki P çarpı kök üç bölü ikiden P kök üçtür. Demek ki burası P kök üç. Yani e, bu noktanın y'si de şurası da P kök üçtür. Bu nokta parabolümüzü de sağlar. O zaman parabol denklemi gerekiyor gördüğünüz gibi.
O zaman hemen bir parabol denklemini yapalım. P'yi bulursak alanı da buluruz. Yani şurada P'li olarak yazarsak A neydi? Kenar. Yani iki P'nin karesi çarpı kök üç bölü dört. Buraya yanlış yazmışım. dört olacak, özür. Dikkat edin. Alan A kök üç bölü iki şey, yükseklik. Alan da A kare kök üç bölü dörttür. E, bunu verirsek nedir? Şu dörtler gider. P kare kök üç. Yani ben bunu yakalayacağım. O halde e, parabolü kurmak gerekiyor. Çünkü tepe noktası y ekseni üzerinde olduğunu bilir bilmez hemen sizin ha bu ax kare artı c'dir diye atlamanız gerekiyor. İşte onun için çeşidini anlatıyoruz. Yani hızlı olalım diye açıkçası çocuklar. O halde A ve C'yi görüyorum zaten. O zaman nedir? Ax kare artı on altıdır. Ee, peki dedik ki kökün bir tanesini götür yerine yaz. Başka bir nokta da verebilirdi. O zaman burası sıfır, y yerine eksi dört yazdık. Karesi on altı artı on altıdan. Buradan a'yı ne bulduk? Eksi bir. Demek ki fonksiyonumuz eksi x kare artı on altıymış. O halde bu nokta ne yapar? Bunu sağlar. Yani eksi p kare artı on altı eşittir p kök üç olmalıdır. E şimdi Allah ayva yedik, ne yapacağız? Onları bulacağız. Delta'dan delta'dan. Atıyorum bu tarafa. P kare artı p kök üç eksi on altı eşittir sıfırdan. Nereye gireceğim? Delta'ya girmem lazım. B kare eksi dört A'ya işte girdik. Nedir? B kare üç eksi dört artı oldu. dört çarpı on altı. Ee, dört on altı altmış dört altmış dokuz mu yapıyor? Tamam işte artık kendiniz yaparsınız. Çünkü P'yi götürüp yerine yazacaksınız. Anlaşıldı. Evet arkadaşlar, yani tepe noktası y ekseni üzerinde olan parabolü başka bir soruda herhangi, ben sana şunu söyleyeyim. En çok kullanılan, yani limit türevde, türevde, parçalı fonksiyonlarda herhangi bir yerde, hatta inanır mısınız fizikte bile en çok kullanılan paraboldür. Bu tepe noktası y ekseni üzerinde olan parabol. Çok karşınıza gelecektir. Peki. Şimdi ne yaptık? Ax kareyi verdik. Ax kareden e, ax kare artı c'ye geçtik sürükleyerek. Tepe noktasını hem genel olarak hem ispatlı hem de sonuç olarak da ezber yaptırıyoruz. Şimdi tepe noktası artık e, sırayla gittiğimiz için üç x ekseninde. X ekseninde. Bunları en son şöyle kısaca dördünü yan yana hem formülleriyle yazayım. Şöyle bir ezberlemek için o, o sahneyi bir böyle durdurabilirsiniz aslında. Şöyle bir ezberleyebilirsiniz. Biz ispatlı anlatmaya devam. Unutursan çıkarırsın diye. X ekseninde derken x ekseninde teğet. X'e teğet şeklinde. Grafiğimiz şu. Hani ne demek önce onu söyleyelim ezberden. Ee, şu işte. Parabolümüz x eksenine teğet olması.
Bunu da yine ne yapacağız? Ee, ispatlı gittiğimiz için ilk başta anlattığımız orijinde olan parabolden anlatacağız. Bizim parabol ilk anlattığımız bizim baz alacağımız parabol oldu. Yani bu y eşittir ax kare parabolü. Güzel oluyor çünkü diğer fonksiyonlara da birazcık faydası oluyor, dikkat edin. Mesela ax kareye dedi ki c eklersek yukarı aşağı. O zaman gayet basit. Bu da orijinden sanki ne yapmış? Tepe noktası böyle oturduğu yerde böyle sürükleyerek aşağı, sağa sola, yani sağa sola x ekseni yönünde veya eksi yönde e, ötelemek anlamındadır. Şimdi mesela burası üç ise atıyorum. Bunu sileceğim tekrar orijinal siz anlayın diye. Bu üç ise iyi bakarsanız tepe noktasının R'si de üç olmuş oluyor burada. He, yani buraya daha sonra söyleyelim aslında. üç birim nereye doğru itilmiş ax kare? Sağ. Ee, burada bir küçük ispat yapayım. Sağa itildiğinde fonksiyon ne diyor? İşte e, x'in içine bir ekleme yapılıyor. Ben video anlattığım için e, bazı arkadaşlar bunları belki bilmeyebilir. Hep kendimizi düşünmeyen bu noktada. O yüzden genelleme için bir farklı örneklerle buna geçiş yapıyorum ki bence daha güzel oluyor diye düşünüyorum. O yüzden yine böyle yapacağım. Bir başka fonksiyona dikkat edin. Geçiş yapalım. Şimdi fonksiyonumuz şu arkadaşlar. Fx. Burası eksi dört, bir ve üç. Fonksiyon parabol, pardon polinom şeklinde bir fonksiyon olarak görün. Polinom şeklinde bir fonksiyon. Bu fonksiyonun e, yazılımını yapacağım. Yazılımını yaparken, yani denklemini yazarken basitçe. Mesela üçüncü dereceden polinom türü bir grafiğin e, fonksiyonudur diye söylediğini düşünün. O zaman bu fonksiyon e, a çarpı mutlaka aynı parabolda bir fonksiyon, ona da a kullanıyoruz. Bütün fonksiyonlarda da para, polinom şeklinde, polinom şeklindekilere mutlaka a çarpanı koymak gerekiyor. A çarpı şunlar kökü olduğu için ters işaretli olarak ekleyiverin. İşte kısaca e, bulmuş oluyorsunuz. Yani fonksiyonun üçüncü dereceden, dördüncü derece, bunları şimdi anlatmıyorum. Daha sonra söyleyeceğiz. Fonksiyonlara dönüş yapacağız tekrar. Orada bakarsınız. Şimdi bunlar da polinom ve üçüncü derecedense grafik bu şekilde olmalıdır. Bu fonksiyonun anlatmak değil amacım. Fonksiyonun x yerine bir sayı ilave ettiğinde, burada dikkat edin x yerine, yani mesela buraya üç eklersem, yani x yerine x eksi üç, hani bozulmuş fonksiyon demiştik. Onların mantıklarını görüyoruz burada. O zaman bütün x'ler yerine, yani grafik ne hale geliyor bunu ispatlıyoruz açıkçası. X yerine x eksi üç yazılırsa o zaman her tarafta x eksi üç yazmalıyız. X eksi üç eksi bir, x eksi üç eksi üç. O zaman a'ya dikkat edin, değişmediğini görüyoruz. Çünkü kaydırma olacak. Burası x artı bir, bu x eksi dört, bu da x eksi altı. Yani kendimiz ispatlıyoruz açıkçası.
O halde bu yeni olan bu ifadeye bir gx demiş olsak fx'in yani şu eşit oluyor değil mi yani? Yeni bir grafik oluşturduğunu gördük. Kökü ne oldu burada? Eksi bir. Bunun kökü görüyorsunuz. Bunun kökü ne oldu? dört. İşte şurada. Bunun kökü ne oldu? Biraz ileride. O da altı. Heh. O zaman şöyle mi oldu? Grafik yeni olarak şu şekilde bir çizim oluşturdu. Şu altı neyse. O halde sanki ilk grafiğimiz bizim, bunu şöyle bir daha çizmek istiyorum ki gözünüze çarpsın. Bizim köklerimiz buydu. Yeni kökler eksi bir, dört ve altı. O zaman grafiğimiz şöyle oluştu. Pardon, özür. Neyse, idare edin, anlayın artık. Ha, bu yeni işte şu fx eksi üç grafiği değil mi? Yani yx yeni bir fonksiyon ifade ettiğimizde. Ha, burada şunu mu görmüş oluyoruz? Dikkat edin. Fonksiyon sanki köklerine baktığımız zaman anlarız. üç birim sağa ittirilmiş demektir. Dikkat edin. O halde şunu görebilir miyiz pratik olarak? Bir fonksiyonun x'in içine bir sayı eklemek, x'e eklemek. Şöyle yapabilir miyiz? X eksi üç eşittir sıfırdan x eşittir üç diye bir şey ezberini yapabilir miyiz? Artı üç. Tabii. O zaman üç birim artı çıktığı için sağ ittir anlamındadır. O zaman hızlı bir şekilde bir fonksiyonu üç birim sağa ittiriyorsa x yerine x eksi üç ters işaretli yazıyoruz. O zaman şöyle olsa o halde bu fonksiyonu üç birim sola ittir demek. Çünkü bu işlemini yaptığında x ne gelecek? Eksi üç. Eksi sola ittirme, üç de kaç birim olduğunu göstermiş olur. Bu pratiği yapabiliriz. O halde bu fonksiyonda yani orijindeyken şu hale geliyorsa bozmadan üç birim sağa ittiriliyor. Demek ki x'in içine x eksi üç olarak ilave ediliyor. Bu manada görmenizi isterim açıkçası. O halde şu mudur o mantık? Ee, bura tepe noktası olduğu için o zaman içine eklenen sayı r. Ha. O halde genelleme yapalım. Bu bir tam kare olduğuna göre e, ikinci derece ifadeler tam kare şekline döndürülenler var biliyorsunuz. E, mesela işte fx eşittir x kare eksi dört x artı dört gibi bir ifade. Tam x kare bx artı c şeklinde ama bu x eksi ikinin karesi yapılabiliyor bu. Hepsi yapılmıyor. Bunlar yapılıyor tam kare şeklinde. O halde biz tam kare parabollerini gördüğümüzde